Ya anlatacak bir şey yok yani, çok üzgünüz. Ee, bu hafta başımıza gelenler, geçen haftaki Samsun maçında verilen offside, yedi dakika offside için karar çıkmadı. Artık biz bu işin arkasında bir art niyet olduğunu düşünüyoruz yani. Dördüncü hakemin önünde rakip takımın taca çıkan topu onlara veriyor. Onun neticesinde penaltıyla maçı berabere bitiriyoruz. Biz artık bunu hakem hatası olarak görmüyoruz. Gerçekten e, efendimizi koruyalım diyoruz, centilmenliğimizi koruyalım diyoruz ama bu nereye gidecek? Sanki bir şeyler bir şeyler yapılıyor Antalyaspor üzerine. Hakkımızı arayacağız sonuna kadar. Bunu burada bırakmayacağız. Herkes bu şekilde bilsin. Yani gereğini konuşacağız işte arkadaşlar. E, futbol şubesi olarak başkanımızla burada, as başkanım burada, basın sözcümüz burada konuşacağız. Gereği neyse yapacağız. Yani artık art niyet arıyoruz bunun arkasında arkadaşlar. Yani bu kadar hata arka arkaya olmaz. Samsunspor maçına dönersek maçı bir sıfıra getiriyoruz. Çizgi yanlış çiziliyor. Doğru dürüst çizilmiyor. Onların bizim yediğimiz golde aynı şekilde offside olan bir pozisyon offside olarak görünmüyor. Bunu bütün Türkiye görüyor. Var denen bir şey var. Var mı yok mu belli değil. Onlar göremiyorlar. Burada dördüncü hakemin önünde apaçık ortada ya. Rakip takımdan çıkıyor taç. Bize veriliyor. Neticesinde ikinciye getiriyoruz. Tamam, ikinci yarı çok kötü top oynadık ama bunların arkasına sığınmak istemiyoruz. Artık yani bu işte gerçekten art niyet var yani.
Taç yerinde kullanılır, kullanılmıyor.
beş metre ötede taç kullanılıyor.
on metre.
Buna benzer ufak ufak resmen Antalyaspor bugün doğran, yani futbol oynamamıza izin vermediler.
doksan artı dört, doksan artı dokuza dönüyor.
Ya. Aynen öyle. doksan artı yedide gol yiyoruz. doksan artı sekizde gol yiyoruz. Rahat rahat alacağımız maçı ikinci yarın başından itibaren hakem ufak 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 Antalyaspor'u doğradı. Bakalım gereğini yapacağız. Biz sesimizi çıkarmıyoruz diyoruz. Antalyaspor yönetimi olarak, centilmence, şehir olarak, futbol takımı olarak centilmence mücadele edelim. Efendimizi koruyalım. Ama demek ki bu işler böyle olmuyormuş ya. Başka türlü yapmak gerekiyormuş. Yazık günah yani bu kadar insanın emeğine. Herkes burada emek veriyor. Bu kadar seyirci buraya geliyor. Söyleyecek bir şey yok yani gerçekten gereği neyse yapacağız.